Köpeğin en sevdiği yemek ciğer. İstersen sen kuzu ciğeri al, istersen tavuk ciğeri al, istersen parana göre değişiyor. Köpek bakmak da hani kolay değil. Bakabilenler alsın. Köpekle aileden biri olan olarak kabul etmek gerekiyor köpeği. Şimdi ben ciğer aldım köpeğe. Tavuk ciğeri alabiliyorum. Yani gücüm ona yetiyor. Arada ama her gün değil. Şimdi arada tavuk ciğeri şöyle en çok sevdiği yemek. Hiçbir şey o kadar çok sevmiyor ciğerden başka. Tabii kuzu ciğeri versen bayılır da biz tavuk ciğeri alıyoruz yani. Tavuk ciğeri de durumuma göre yani ben bir tane ciğer alıyorum 60 liraya. 55 liraya bir ciğer satın alabiliyorum haftada bir tane. Haftada bir tane ciğer satın alabiliyorum 55 liraya, düşün yani. Ondan sonra ciğeri alıyorsunuz arkadaşlar. İki tane bende büyük köpek var. İki tane köpek var. Ciğeri satın alıyorsunuz. Ciğeri büyük tencerede, iki köpek için konuşuyorum. Büyük tencerede bayağı bir su dolduruyorsunuz büyük tencerenin içini. O satın aldığınız ciğeri içerine döküyorsunuz tencereye. Orada kaynamaya başlıyor. Orada kaynamaya başlıyor ciğer. Kaynıyor, kaynıyor. Fazla çok aşırı da kaynatmıyorum. Yani kaynıyor, kaynıyor, kaynıyor. Ondan sonra bir taşım, iki taşım kaynıyor. Taşmıyor da bu ciğer taşmıyor yani. Üzerindeki hafif köpüğü gidene kadar bekleyin. Ondan sonra içerisine iki büyük pitbull köpeği için konuşuyorum. İçerisine sizin mesela ufak köpeğiniz olur. Ona göre ufak şey yaparsın. İçerisine de attığım şeyi söyleyeyim size arkadaşlar. Pirinç. Pirinç atıyorum ben. 3 bardak birisi için 3, 6 bardak pirinç. 6 su bardağı büyüklüğünde pirinç döküyorum. 2 öğünlük yemek yapmak için. 2 öğünlük yemek yapmak için. Onu da atmadan önce ciğerleri süzgeçle tabağa çıkartacaksınız arkadaşlar. Tıpkı evde bir insana yemek yapıyormuş gibi. Ev insanı olarak bunu tertemiz tabağa çıkartıyorsunuz. Çatalı batırıp bıçakla ciğeri 20 parça böyle ufak ufak kıymadan büyük yani şöyle leblebi kadar ufak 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 bütün kalp, yürek, dalak hepsi orada. Onları kesin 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 böyle kestikten sonra bir bakıyorsunuz ki önünüz çok çoğalmış. Kesildikçe büyüyor, büyüdüğünü hissedeceksiniz. Yeniden tencereye atıyorsunuz o kestiklerinize.
Su tabi bir yandan kaynıyor ya orada, yeniden tencereye atıyorsunuz. 2 dakika daha kaynatın. 2 dakika daha kaynasın ama. Kaynasın 2 dakika daha. Onları attıktan sonra bir durgunlaşacak. Kaynama moduna geçecek. Ondan sonra 2 dakika daha kaynayacak. Onlar içinde kestiğiniz yerlerde kanlar kalıyor. Proteinler de açığa çıkıyor. Ondan sonra o 6 bardak, elinizde bulunan 6 bardak pirinci de döküyorsunuz içerisine. 6 bardak, yani ciğerli pilav yapıyoruz biz bunlara. Hafif lapa olana kadar. Hani tamamen kupkuru bizim yediğimiz pilav gibi değil. Hafif lapa bırakacaksınız. O biraz kaynıyor. Hiç yağ falan kullanmadım. Onlar ki azıcık da ben bir çay kaşığı tuz atıyorum arkadaşlar. Siz hani köpeğe zararlı falan sanarsınız. Çünkü köpeğin tuza ihtiyacı var. Yalaması gerekiyor. Tuz. Tuz. Yani hafif haftada bir defa böyle bir çay kaşığını 2 öğünlük yemeğe atarım ben. Tuz atarım yani. Ama az. Ondan sonra onu tencereyle çıkartıp şöyle göstereyim, önlerine koyacaksınız. Tencereyle çıkartıp kaynattınız ciğeri tencereyle. Bakın kafesleri burada. İçerideler şimdi. Gel bakayım oğlum. Gel. Bir öğün buna, şu tencerelerine ya böyle kadar. Gel. Hadi hadi hadi. Bir öğün buna veriyorum. Bakın tencereleri orada. Şimdi kar yağıyor İstanbul'da. Gel. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım. Ha. Ha. Yürü. Bak bak bak. Çişini yap. Oy, çişini yap. Yap yap. Bir öğün buna veriyorum. Bu babadır ha. Gel gel gel. Yuvaya gel. Çabuk. Bak öyle laf dinler ki bir lafıma bakıyor bunlar. Yuvaya gir. Yuvanın da içindeki yuvaya gir. Gıdışlı, gıdışlı seni. Bunları sevin, sevgi göster. Gel bakayım oğlum. Gel, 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 çişini yap. Çabuk, çabuk, koş, koş, koş. Bu biraz düşüyor. Gel, gel, gel. Aferin oğluma benim, barakallah. Barakallah basta. İki erkeğe bakmak kolay değil arkadaşlar. Maalesef bende iki erkek pitbull. Bak gel oğlum. Gel oğlum. Gel buraya. Gel. Çabuk. Gel yuvaya gir. Çabuk. Gel bakayım. Yuvaya. Biraz bu araştırmacı.
Bak burada kuşlar muşlar. Aferin oğluma benim, yuvaya gir bakayım. Aa. Bak mamasını da buraya bunun koyarım. Hani böyle bu şekilde arkadaşlar köpeklerinizin yemeğinin biri öğün veriyorsunuz. Diğer kalanı da ertesi güne bırakacaksınız. Diğer kalanı da ertesi güne bırakacaksınız arkadaşlar. Bir kere günde 6 bardak, yani birer buçuk bardak pirinç lapası yemiş oluyorlar bir gün sabahleyin veriyorum. Diğer kalanı da ertesi güne, ondan sonra haftada bir de evden çıkan yemek artıklarını, sonra da aldığım mamayla devam ediyorum. Mamayı da şöyle azıcık koyun. Bir tabak koyun. O köpek onu hemen yer. İkinci tabağı da isterse vermeyin. Çünkü mama, bir mama 3 mama kadar şişiyor midede. Onun içinde sıkıştırılmış ya bu mama. Köpeğin mide sularıyla beraber 3 yemek suyunu kadar şişiyor. Bir kere verin, sabredin, 10 dakika bekleyin. Bakın o doyacaktır. İkinci seferi vermeyin. Midesinde büyüyor çünkü mama. Onu bayağı götürür. Akşamüstü belki bir daha evden artık çıkarsa verirsiniz. Ciğer güçlü olduğu için günde bir defa. Ertesi günde ödüllendirin yani. Akşam hayvanı ödüllendirirsin, bir salarsın falan. Belki ufak bir köpek püsküvütü de verebilirsin köpeğine. Anlıyor musun? Böyle bu şekilde onların nazıyla uğraş oynamayın ama sevin. Alasmaladık. Alasmaladık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bataryam bitti. Daha geniş çapta desteklersiniz beni. Daha geniş çapta like'lar atar. Yeni videolarımızı çekeceğiz.